Arkadaşlar bugün bilgisayar çizeceğim. Bilgisayar çizmeyeceğim aslında, bilgisayar yapacağım. Evet, önce bir büyük bir kağıt alıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Gördünüz mü? Sonra bu taraf, bu tarafa minik kareler çizeceğiz. Önce güzelce güzelce uygulamaları yapalım arkadaşlar. Hey, hepinizi çok seviyorum, bunu unutmayın. Özellikle de seni. Bu hangi uygulama olsun? Bu uygulamayı uydurmak istiyorum.
Asya. Great, Great Fur topladın mı?
Evet, soğan yedirdim. Kedi nam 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 nam.
Nerede peki?
Evet. Yedirdim dedim ya, yedi.
İyi, midesinde göz, namnamların midesi gözükür şu an gözükmüyor.
Şaka yaptım. Toplamadım. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir uygulama bu. Şimdi diğer uygulamalarda Snapchat yapmayı unuttum. Çünkü Snapchat yapmayı bilmiyorum.
Ben yapayım mı?
Evet. Videoda Doğukan da olsun. Evet, ben oje sürdüm tırnaklarıma, bu da oldu.
Ben de tek tırnağıma sürüyorum. He.
<laughs> Doğukan kız.
Ben kız değilim. Hı.
Evet, Doğukan'ın kanalına gelin lütfen. Doğukan kanalına da gelin.
Senin ve benim kanalımız aynı.
Evet.
Snapchat aslında böyle değil ama en iyi böyle biliyorum.
Evet Doğukan, biz Snapchat'i çizmeyi bilmiyoruz da.
İnsanın etrafını sarıya boya.
Bu sarı gerekmiyor bana. Buradaki sarılar yeter. O sarı değil.
Abone ben.
Ben bu sarıyı kastettim.
Evet tamam.
Çok güzel arkadaşlar, ne güzel. Bilgisayar yaptığım için çok mutluyum kendime.
Asya bir kere el salladım gözükmedi. Kü- küçük bir saniyeliğine. Sakıncası yok değil mi?
Bana göstereceğim. Beni göstereceğim. Evet arkadaşlar, beni göster diyorum. Evet arkadaşlar. Yaptığımı göstereyim ama daha bitmedi.
Allah. Annem unutmuş.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Doğukan çok havalı şeyleri seviyor. Doğukan, Doğukan ayı doğurdu biliyor musunuz? Doğukan ormanda yaşıyor. <laughs> Evet, Doğukan ormanda yaşıyor. Evet, neyse bunu daha fazla büyütmeyelim. Başka uygulamalar yapalım. Evet, şöyle bir bakalım bir.
Baba. Hayır, henüz bitmedi videom. Bitmedi ki.
Bitirsen artık diyorum. Uzun oldu bayağı.
Ama bilgis ama bilgisayarla uzun olmaz.
Tamam, o da son uygulaman olsun.
Ama ama düğmeleri de yapmam gerek.
Ama uzun olduğu zaman çok uzun bir video olacak.
Çok uzun olursa kimse izlemez Asya.
Ya lütfen bilgisayarım bilgis Evet arkadaşlar, ben bu uygulamayı da uydurdum. Kedi Mete uygulaması. Bunu uydurdum.
Asya MyPath'ta yüklesene.
MyPath yüklemem.
Neden?
Kedi Mete de MyPath'a benziyor.
MyPath, MyPath ama ama MyPath'ta istediğin hayvanı seçebilirsin.
Kedi Mete'de de tavşan, köpek, tavşan, köpek ve kedi var.
O zaman neden seç? Var ama ama MyPath'ta bir sürü hayvan var.
Ma <laughs> Kedi Mete'de de. İşte arkadaşlar. Oo, kalemimi düşürdüm arkadaşlar. Bir saniye.
Ay! Buraya buraya koydum yeşil sandalyeye oturuyor diye şimdi de
Tamam.
Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel oluyor.
MyPath çizmeyi bilmiyor mu?
Evet.
Ben çizebilirim.
Yo, şu anda ben de çiziyorum.
Sonra da MyPath. Tamam mı?
Ben de çok güzel çizemedim. Ay ben neyse bu uygulamada. Ben de olmasın, başka bir uygulama olsun.
Bitti.
Doğukan, ben değil çizen, ben de oyununu yapacağım. Benim için çizer misin?
Bitti.
Benim için çizer misin? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Netflix'i de yapacağım.
Asya MyPath yapacak mısın?
Hayır. Minecraft istemiyorum. Evet arkadaşlar, Netflix yapacağım.
MyPath'ı bil, MyPath'ı çizmeyi bilmiyorsan bana söyle, ben çizerim.
Kırmızı. Kırmızım nerede? Doğukan, benim kırmızım nerede? Kırmızını alabilir miyim?
Hayır.
O zaman yine bununla çizeyim. Evet arkadaşlar. Böyle yapayım. Netflix'i çizdim. Çok güzel arkadaşlar. Evet, şimdi olayım çünkü
Ne yazmadım? M yazdı. Ne? N harfini N harfi diye yazamadı.
Doğukan. Şimdi bunun etrafını siyah boyayacağım.
Hayır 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 hayır, siyah boyama, siyah boyama.
Ne oldu Doğukan?
Siyah boyarsan gözükmez.
Tamam, devam et.
Gözüküyor bak.
Bak yani çok uzun oldu. Çok uzun oldu video.
Evet arkadaşlar, bunun ucu bittiği için bunu yapalım.
Hayır, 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 gözükmez böyle bununla boyarsan. Kesinlikle gözükmez.
Tamam, anlaşılıyor, anlaşılıyor, anlaşılıyor.
Böyle siyah benzedi.
Peki veda kısmına geliyoruz. Veda kısmına geldik.
Hayır, devamını bir gün yapacağız. Evet arkadaşlar, devamını bir gün yapacağız.
Tamam.
Hoşçakalın.
Yarın yapacağız.
Bye bye.